Merhaba arkadaşlar. Prenses çamı dedim biraz önceki çekimde. Bu kuşkonmaz arkadaşlar. on ay önce ben bunun bir çekimini yapmışım. on ay önceye diğer videolara gider de bakarsanız arkadaşlar, on ay önce her tarafı kurumuş, ortada bir tek yeşil dalı olan bir çiçekti bu. Çıkardım saksısından, budamalar yaptım. Bu saksı değişimini yaptım. Hani daha önceki yıllarda da bu çiçeğin birçok videosunu yaptım. Ben bunu balkonda, bu salonu temizlerken balkona geçici koydum. Sonra unuttum. O sıcaklarda bu kurumuş. Kökleri yaş kaldı ama kendisi bu dalları tamamen bembeyaz oldu. Uzun süre öyle bembeyaz olaraktan e, şurada kenarda sehpanın üstüne durdurdum. Gelen gidenler dediler ki bu bembeyaz çiçek nasıl bir çiçek? E, onun kuruduğunu anlattığım zaman herkes şaşırdı. Daha sonraları kuruyan e, kuşkonmazlarınızı sakın atmayın diyerekten videolar yaptım. Benim bu kuşkonmazım yeniden yeşerdi. Ben yeniden hata yaptım. Yeniden balkonda unuttum. Temizlerken işte bir yerlere bırakıyorum. Elim ayağıma dolanmasın diye yeniden yeşerdi. En son on ay önce bir tek burada ortada ufacık bir tek yeşil dal kalmış. Gerisi şey çok zayıf, çok e, kötü durumdaydı. E, daha önceki sanırım dört beş video öncesinde falan bu video. Ben bunu temizledim, e, yeniden ektim, diktim. Bakın şimdi arkadaşlar maşallah ne kadar gürleşti. Ne kadar güzelleşti. Ben bu şeyini şu tepeden alsana Nazlı. Çok çok güzel oldu arkadaşlar. Bu kuşkonmaz o kadar güzelleşti ki e, insan seyrine doyum olmuyor. Gerçekten çok çok güzelleşti. Şöyle bakın. Her tarafından dallar fışkırıyor. Bakın. Buradan yeni filiz veriyor. Her e, yerden bile fil, filizler vermiş, yapraklar vermiş. Bakın buralardan filizler vermiş. Onlar Allah'ım ne kadar güzel. Şu, şu güzelliğe bir bakın. Şu güzelliğe bir bakın. Ben bunu bayıla bayıla büyütüyorum. Ama e, sevgili torunum Bilge'nin eline geçtiği zaman geçen gün dedi ki bu maydanoz anneanne, bu maydanoz, maydanoz bu. Kopartıyor dallarını. Kızım bu maydanoz değil, kuşkonmaz falan dedim.
E, bunu çok geriye almak zorunda kaldık. Çünkü çocuk onu maydanoz diye şeylerini kopartıyordu. Yani küçük olduğu için tam da bil-, bilmiyor. Bunu e, süt ağaçlarının arkasına koyduğumuz zaman biraz korunaklı oldu. Ve her zaman da anlattığım gibi e, pekmezi hep e, benim birçok çiçeklerim pekmezden besleniyor. Çünkü biz çay içerken torunuma pekmezden çay yapıyoruz. E, onun kalanları dibinde kaldığı zaman bazen bir daha içeceğim diyor. Bir daha getiriyoruz. E, dibinde biraz fazla kalıyor. Onu sulandırıyorum. E, kuşkonmaza, süt ağacına ve e, mum çiçeğine veriyorum. Bugün birine, yarın birine, öbür gün birine. Hepsi de çok güzel gelişiyorlar ve şunu anladım ki pekmez çiçeklere çok iyi geliyor. Sulandırdıktan sonra mesela e, dibinden bir çay bardağının dibinde beşte biri kalmış olsa bile onu ağzına kadar suyla dolduruyorum, karıştırıyorum. E, bu kuşkonmaza veriyorum. Mum çiçeğine veriyorum, süt ağacına veriyorum. Süt ağacım da çok güzel gelişti. Hani dedi, geçen de birileri de söyledi. Ya bu şey güneşe karşı olduğu için mi çok iyi gelişti? Yoksa e, şey için mi? E, güneş o sevdiği için mi? Yoksa neden bu kadar işte dedim, dedik, dedim ki <laughs> bazen karıştırıyorum. Bu pekmezle besleniyor. Naz, ben kırdım onu da başa dikeceğim. Birini diktim ama yanına birini daha dikeceğim. Süt ağacından dal kırdım da yeğenime sanırım bir ay kadar falan böyle dimdik durdurdum. E, süt ağacı hemen kırdığınız zaman dikilmiyor. O bir süre bekliyor ya. Bir tane daha dal kırmıştım da Naviz onu gördü şimdi. Pekmez bunlara iyi geliyor arkadaşlar. Pekmezle beslendi. Her tarafından bakın şey oldu. Kökler sürdü. Her tarafından kökler fışkırdı. Değişik değişik bakın. Saksıyı doldurdu. Maşallah. Maşallah arkadaşlar, saksıyı değişik yerlerden dal attı, kök attı. Çok güzel gelişti. Ee, evlerinizde, salonlarınızda arkadaşlar bu çok şık durur. Ee, bakımı da öyle sorun, zor bir şey değil arkadaşlar. Çok az bir su veriyorsunuz. İşte pekmez verin veya vitamin verin. Daha öncelerden solucan, sıvı solucan gübresi verdim. Benim şeylerim belli oluyor. Dışarıdaki çiçeklerime e, tavuk gübresi, kuş gübresini yazın sulandırıp veriyorum. E, bahçe biraz e, o taraflar bazen çok kötü kokuyor ama <clears throat> Gülleri de çok besliyor. Değişik e, birçok çiçekleri de bahçede onlarla beraber coşturdum arkadaşlar. E, buna tabii ki yukarıda tavuk gübresi vermedim, denemedim de. Ama pekmez iyi geldi. Solucan gübresini verdim. Geçen yıllarda onlar iyi geliyorlar. E, suni gübreler vermedim arkadaşlar. Sadece solucan gübresi. Doğal, o da doğal bir gübre. Onun toprak halinde olanı da var. E, solucan gübresinin toprak halinde olanı da var. Onu ekerken toprağa bir miktar karıştırırsanız o da çok çok güzel olur. Bakın çok şık. Salonlar için gerçekten çok şık arkadaşlar. Ee, hani insan baktıkça bakası geliyor gerçekten. Sanki bir çam ağacı gibi. Ee, artık inşallah bir daha kurutmam, bir daha dışarılarda unutmam. Öyle bir hata inşallah yapmam. Ama hatalarımın sonuçlarında değişik şeyler öğrendik. Kuruyan kuşkonmazları e, lütfen sizler de atmayın arkadaşlar. E, onu yeniden bekletin, sulayın, bakım yapın, saksısını değiştirin gerekirse. Ama kökler ne kadar kurursa kurusun kökler sağlam kalıyor. Kök sağlam olduktan sonra üzerlerine o kuruyan dalları kırkarsanız, kesip atarsanız, kesip atmazsanız da çok güzel bir görüntüsü oluyor. Benim daha önceki e, kuruyan kuşkonmazınızı atmayın diye de bir videom var. Orada da bunun her tarafı bembeyaz arkadaşlar. E, kuşkonmazın her tarafı bembeyaz olmuş şekilde çok güzel bir görüntüsü var. O videoları da görebilirsiniz. Çok harika. <laughs> İştenin baktıkça bakası geliyor. Birçok takipçim yine tekrar tekrar ediyorum galiba ama diyor ki hani kış gününde e, abla kohlera değişir mi şu sak? Ben değiştiriyorum arkadaşlar. Belki Mart'ta çok daha iyi olabilir. Ama ben değiştiriyorum. Ben bakın şu anda otuz bir Aralık. E, bugün o şeyleri, sardunyaları diktim. Ben her zaman dikiyorum, değiştiriyorum. Sadece arkadaşlar kauçuk çiçeği çiçeğim var. Onun konusunda bir deneme yapmadım. Aslında yapmam gerekiyor. O da büyüdü. Kauçuk çiçeğimiz çok fazla büyüdü. İki gün önce don olayları olduğu için içeriye aldık. Yoksa o da hala dışarıda kalıyordu. Bir kauçuk çiçeğine deneme yapmadım. Aslında onda bir deneme yapmak istiyorum. Diğer çiçeklerde hep denedim. Ee, Ekim, Kasım, yazın, kışın her ayda ben çiçeklerimde bakım yapabiliyorum. Değiştiriyorum, toprak değişimi yapıyorum. E, Temmuz'un ortasındaydı. Asma sarmaşık gülüm balkondaydı. Onda toprak değişimi yaptım. Begonviller, Begonvil'di değil mi? Ha, Begonviller'de yine Temmuz, Ağustos gibi toprak değişimi yaptım. Ama nasıl yaptığımı gösterdim. Kök kısmına fazla dokunmadan e, yapabileceğini gösterdim.
E, bildiğim konuları sizlere aktarmak istiyorum. Hani çiçekler konusunda çok bilgisi olmayan arkadaşlarımız soruyor. Nasıl yapayım abla, şöyle mi böyle mi diyerekten. Bildiklerimi sizlere mümkün olduğunca aktarmak istiyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hoş kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Naz şöyle iyice yakından gezdir. <laughs> Ben ben çok seviyorum bu çiçeği arkadaşlar. Ama bir de gelinimin hediyesi bu. Ee, onu öldürmek istemedim. Onun için çabaladım. Allah'a şükür diyelim. O da çok güzel yeniden gelişti. Maşallah çok çok güzel gelişti. Şu taze yerler değil mi? Şeyleri açık renk gibi. Ee, daha uç filizler daha açık renk.
Uç, filiz, sürgünler. Ha şu da filiz bak, sürgün.
Biraz evet. Ee, şey olanlar biraz daha e, koyulaşıyor.
Hafif koyulaşıyor.
Gittikçe koyulaşıyor arkadaşlar. Yeni sürgünler bakın çok güzel, böyle açık bir renk yeşil, koyu bir renk yeşillerle çok güzel oluyorlar. Hoşça kalın.